Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şurada sanki bir çatı çıkmış arkadaşlar. Çatı altında iki insan birbirine böyle küskün, dargınlık yaşadı. Yani bu aile büyüklerinizden olabilir, yaşadığınız bir ortam olarak da çıkmış arkadaşlar. Bakalım ne durumda. Arkadaşlar bütün izleyen niyetine içtim bu kahvenizi. Umarım sizin için de bir faydalı, sizin için de bir katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şurada kalp var. Kalp yanında da şey var arkadaşlar. Uçak var sanki. Konmuş bir uçağı görüyorum. Adında T R harfi olan biri var. Sanki uçak yolculuğuna gelecek üç kişi var arkadaşlar. Sanki bir uçak yoluna size doğru gelecek üç kişi görüyorum. Bakın uçak geliyor. İki insan sureti var arkadaşlar. Bakın karşınızda bir erkek, bir kadın, yani sanki böyle kara yerde çıkmış. Bakın ikiniz de bir aranıza bir soğukluk girmiş. Yani aranıza böyle bozulmuş, ikiniz aranız bozulmuş gibi duruyor arkadaşlar. Karşıdaki insan adında R ile başlıyor olabilir arkadaşlar. R, A harfleri var bakın. Yetili vakitlerden bu yana ters olduğunuz, sizin adınızda da bakın S, V harfleri var arkadaşlar. B harfi var olabilir. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bakın şurada bağırarak ağladığınız çıkmış arkadaşlar. Karşınızda da ama çocuk gibi bir şey var. Bakın yüzünüz tam çıkmış arkadaşlar. Saçlarınız havalanmış. Sinirleriniz böyle gerilip duygulanmış olabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da iki sarılıp dans eden bir insan var. Bakın burada belki mutluluk gözyaşı da yaşayabilirsiniz. Bakın şurada iki insan sarılarak dans ediyor arkadaşlar. Aranıza girmiş insanlar, bakın kalple ilgili güzel haberler, iletişimler var. Sağlık sıkıntılardan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. İki insan da bakın birbirinize seviyorsunuz, birbirinize doğru karar vereceksiniz. Bakın beraber yürüyeceksiniz yani. Ne kadar böyle şey olduğuna inat diyorsunuz. Şurada bir insan sureti, şurada sarılma olayı var arkadaşlar. Beyaz ayı gibi çıkmış. Bakın sizi koruma altına alacak böyle güçlü kuvvetli biri de çıkmış olarak. Şurada da başörtülü bir kadın var arkadaşlar. Sanki böyle önünde de kitap okuyor. Sanki böyle bir durum var. Bakın bunun ziyaretine gidebilirsiniz. İki kişi gidiyorsunuz. Sanki çocuğunuz, böyle bir durum var arkadaşlar. V harfi var, G harfi var arkadaşlar. İçinizi sıkmış bir olay var. Yani bu çözüme kavuşacak gibi duruyor. İçiniz sıkılmış arkadaşlar. Yani ne yapacağınızı bilmiyorsunuz şu anda. Nasıl çözüleceğini de farkında değilsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Yani birine, yani birinden bir bilgi almaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Herkes böyle kendi kafasına göre bilgi veriyor. Sizin de kafanız karman çorman olmuş. Kafanız çok karışıyor arkadaşlar. Hangisini yani hangisini e, bilgilerine güveneyim diyorsunuz ama arkadaşlar kendi bilginize güvenin diyorum. Çünkü bakın şurada iki tane göz var, görüyor musunuz? Size dostluk görünüyor ama iki göz sürekli sizi izliyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi devam edin siz yani zaten altın çıkışlarınız da çok kuvvetli arkadaşlar. Bakın illa falcı olmaya gerek yok. Böyle bir şey olacak diyorsunuz. Bakın böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bir ortama gireceksiniz. Kalabalık bir ortamı gibi. Yani bakın şurada bir erkek sureti var. Sanki bağırarak konuşuyor. Karşıda da bir kız var. Bakın saçı omuzlarına, görüyor musunuz? Yani olmayacaksa da olmayacakmış diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü bakın bu ilişki devam etmiş. Salkantılı anları olmuş, şey olmuş. En son noktayı koyacak gibi arkadaşlar. Bir bitiş bir başlangıçtır. Hiç zaman bunu aklınızdan çıkarmayın. Bakın mutlu olacağınız, çok zaman kaybetmeden arkadan da bakın mutluluklar yaşayacağınız görülmüş. Üç tane insan bir araya gelip konuşuyorlar. Yani sizin hakkınızda sizin gibi de bir, bir güzel bir durum var. Arkadaşlar şurada sanki bir küçücük bebek var. Bu bebekle ilgileniyorsunuz. Bakın herkes F harf var. F, A harfi görüyorum. T var. Arkadaşlar burada da C harfler var. Bakın bir bebekle ilgileniyorsunuz. Birkaç insan. Yani burada da bu evde de sanki üç dört tane minik bebekler var sanki. Böyle oynayan oyuncu oyuncakları araya yaymış gibi bir, bir sürüsü de yürüyor buradakiler arkadaşlar. Böyle bir ortam var. Sanki bu çocuk sanki diş, diş mi çıkarıyor? Gecesi bundan uğraşmak zorunda olabilirsiniz. Böyle bir hastalık atlatacak gibi çıkmış. Ama sonu ferahlık. Arkadaşlar şurada oturduğunuz yerde birinden haber almaya çalışıyorsunuz. Ama ki bakın oturduğunuz yerde nasıl haber alacaksın? Bakın ayağa kalkarsanız halbuki bunun hakkında çok istediğinizden daha bilgi toplayabilirsiniz. Oturduğunuz yerde haberleşmeye düşünüyorsunuz ama tabii gelen haberler de sizi memnun etmiyor arkadaşlar. Zaten o haberler de böyle açık küçük geliyor. İstediğiniz gibi bir haber yok. Canlarım şurada da bakın yolu göstermeye çalışıyorsun. Elinizde de böyle görüyor musunuz? Elinizde de bir kuş var böyle omuzunuza konmuş sanki. Mutluluğunuz çok yakın arkadaşlar. Ama ki çok sabır gösterdiğinizi, buralara gelmek için çok çabaladığınız çıkmış arkadaşlar. Şurada bakın bir ortam var. Adında soyadında Z harfi var arkadaşlar. Z, V, R harflerinden böyle bir ortama giriyorsunuz. E harfinden böyle insanla bir konuşmanız, bir görüşmeniz var arkadaşlar. yirmi üç rakam var. iki, üç görüyorum ben burada.
A harfiniz yine var arkadaşlar. A harfinden iki insan birbirine yeni bir başlangıç gibi bakın. Yani birini tanımaya çalışıyor. Sizin de tanımaya çalışan biri var arkadaşlar. Farkında değilsin. Yani böyle konuşuyor gibi çıkmışsınız. Arkadaşlar şurada sanki kavanoz, kavanoz içi dolu gibi bunun üzerinde de oturan bir insan var yani sanki. Sizden saklanan bir şeyler var ama kavanozu içi bakın her tarafa görüldüğü için yani saklanan şeyler zaten siz görüyorsunuz canlarım. Ne kadar saklıyorsa her şey farkındasınız arkadaşlar. Bakın iki insan bir buluşma yapıyordur. Yani size, sizin için söylemiyordur yani ilerleyen zamanlarda. Zaten siz her şey farkındasınız arkadaşlar. İnşallah Allah'ım dualarımızı kabul eder. Şurada secde halindesiniz. Dua ediyorsunuz arkadaşlar. Bir tek kendiniz değilsiniz. Bakın çocuklarınız da eşlik ediyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bir dua okutma gibi. Bakın burada dua okutan iki kadın var arkadaşlar. Sanki burada mezuniyet şapkası giyen bir biri var arkadaşlar. Bakın onun karşısında siz oturmuşsunuz. Saçınız uçu dört rakam var arkadaşlar. Dörtlü vakitlerde bir şeyler yapılacak yani. Çok mutlu olacağınız çıkmış arkadaşlar. Şurada da bakın koyun kafası çıkmış arkadaşlar. Böyle bir kurban kesebilirsiniz. Burada da yavru buzak görüyorum arkadaşlar. Dilekleriniz arka arkaya olacak arkadaşlar. Şurada dimdik duruyorsunuz. Karşınızda bakın balığınız var arkadaşlar. Tam sizin önünüzde yani altta da tutan biri çıkmış yani. Bu balığı biri sizinle sizin elinizden almak için elde tutuyor ama ki bakın bunun balığı size dönüşü var arkadaşlar. Şurada bir hasta biri var. Bakın bir an önce inşallah sağlığına kavuşacak. Şurada arkadaşlar insanın suret'i çıkmamış. Bakın eli var. Size doğru bir el geliyor arkadaşlar. Böyle ilahi adalet de olabilir sizge. Böyle bir el geliyor. Öyle size yardımda destekte bulunacak ki karşıda at var. Yani atın üzerinde geliyorsunuz canlarım. Böyle arkadaşlar burada sen bu yola sen bu yola yani siz gittiğiniz yolu kafanızı karıştırmaya çalışın. Bakın döve var, dövenin üstü dolu. Yani bunlar da şu tarafa yürü şu tarafa yürü diyor. Siz de kendiniz kafanız hangi tarafa uyuyorsa o tarafa yolunuz düşmüş arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bir arslan kafası var arkadaşlar. Sanki arslan eğilmiş şuraya bak, karşısında da balığı görüyorum ben. Arkadaşlar arslan burcundan biri hayatınıza girebilir. Belki siz balık burcusunuz. İkiniz iyi anlaşacağınızı görüyorum. Şurada baykuşunuz var arkadaşlar. Bakın baykuş biliyorsunuz akşamları canlar. Yani sizin heyecanınıza heyecanlı olmanızı yani sizin mutlu olmanızı istemeyen iki tane göz var. Sürekli sizi istiyor arkadaşlar, bakıyor. Ama bu sizin mutlu olmanızı istemiyor. Ama kendisi de size aşık olarak çıkmış arkadaşlar. Ah Celle Celaluhu. Pardon canlarım.
Şurada da üç kişi bir araya gelişi var arkadaşlar. İki insan bakın. Birbirinizi takip ediyorsunuz. C harfi var. Bakın R harfi var. T var arkadaşlar. Bunlardan bir araya gelişiniz. İki insan bir yürüyüşü var. Bakın el ele gelip yürüyüşünüz var arkadaşlar. Şurada bir altı aylık bebek görüyorum. Çok mutlu. Bakın bir erkek çocuğu var arkadaşlar. Oturan bebek. Şurada da tavşanınız var. Bakın tavşan. Tavşanı görüyor musunuz? Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Şurada bir köpek var. Beyaz köpek görüyorum. Bakın yavru köpeğiyle beraber çıkmış arkadaşlar. Bir dostluk. Çocuğunuz dostluk kurur. Siz de ondan dost olabilirsiniz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Şurada lavanta tarlalarınız var. Şurada da bakın böyle geyik var arkadaşlar. Şahlı geyik var. Arkasında da yavrusu çıkmış. Bir de size birine destekte bulunabilirsiniz. Ya ki siz destekte bulunursunuz. Böyle bir durum var. Dolunayınız var arkadaşlar. Bütün sıkıntılarınızı atlatıyorsunuz. Arkadaşlar şurada bir hasta varsa bakın bu hastanın ayağa kalktığını duyarak çok mutlu olacaksınız. Bakın şurada bir erkek var. Bir de kadını böyle kafasına okşuyor arkadaşlar. Bir küskünlük, dargınlıklar bitiyor canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a